Selamın aleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Detroit Become Human'ın beş galiba beşinci bölümüyle karşınızdayım. beş olması lazım. Gene de siz zaten alt yazıda görmüşsünüzdür kaçıncı bölüm olduğunu. Şimdi farklı günlerde çektiğim için hep unutuyorum. Evet, şimdi en son hatırlarsanız Connor'la, Connor'ın yaşadığını öğrendik ve Connor'la bir e, cinayet çözdük. E, yani adamın nerede olduğunu falan bulduk. Evet, şimdi devam. Kışlı bir kış neydi lan? Soğuk bir geceydi.
Todd,
Kara'ya bak, tam masumiyet prensi ya Kara.
dinner is ready.
Dinner is ready.
Yeah, yeah, I'm coming.
Yeah, yeah. <clears throat> Yemek servis et. Tamam. Hmm, bunlar öyle mi? Ne bu, makarna mı? Sıcak da hissetmiyoruz aga. Sıcak da hissetmiyoruz.
There wasn't much in the kitchen. I did what I could.
<clears throat> Biz de yiyelim. Ben acıktım şu an. Tamam, ışığı aç diyor. Işık da şurada. Evet. Alice ve Todd'a servis yap. Başka ne servis yapacağız? Ben
Life's funny. I lost my job because of androids. Then when I need somebody to take care of this goddamn house, I go out and hire a fucking android.
almazsan olmaz. Harbiden ya, paran yoksa neden alıyorsun ki?
Joke.
Paran yoksa alma kardeşim. Zorlama lan.
Of course, androids are so fucking wonderful. They never fail. They're never tired. Never sad. They're so fucking perfect, they ruin my fucking life. What are you looking at? What's your fucking problem? Not the life you dreamed of, eh? Maybe you think this is easy.
Ne oluyor lan?
Maybe you think it's my fault we live in this fucking shithole. My fault your fucking mother took off.
Şöyle daha iyi gözüküyor. Aa, annesi terk etmiş.
You should stop taking drugs, Todd. Sometimes you really scare me, Todd. Fucking bitch took off without a word. Fucking whore walked out on me for a fucking accountant! It's all your fault.
Daddy, no!
It's all your fucking fault!
Get back here. Come back here. Come back here right now!
Oğlum sen nasıl vurursun ya?
Yes! You stay there. Don't you dare fucking move, or I'll bust you worse than last time.
Oo, geçen seferkinden daha berbat ederim dedi. Ama biz hareket edeceğiz tabi. Kıpırdayamıyoruz. Hadi. Kır duvarlarını. Aykırı oluyor lan galiba. Çünkü emirlere itaat etmiyor. Hadi. Aykırı oldu. Galiba. Alice'i koru. Hadi lan koş koş. Todd'u ikna et.
You took off without a word. I could have been happy. I could have had a family.
Todd, please, I know you're angry, but...
You stay out of this, or you'll be next.
Oha.
Alice! Daddy's very mad!
Oğlum bizimki öldü mü lan? Oğlum şu boynuna ne oldu? Robot olduğu için mi?
Come on! Come here, you little brat!
Hızlı. Lan hadi.
Come out of there!
Lan hadi hadi.
Don't make me come and get you! It's all your fault! It's all your fault! Left you!
Aa, silah alalım, aynen aynen.
Stop wriggling! Teach you to respect your father! You'll soon see who's boss here! No point in trying to hide! It's very good, Alice.
That's enough! Leave her alone.
Oo.
What the fuck are you doing?
Bizim karaya bak sen ya.
Put down the gun and get the fuck out of here. That's an order!
No! I want you to leave her alone.
Biz aykırıyız oğlum.
You want? What do you mean you want? What are you gonna do? You're gonna shoot me? Is that it? Are you gonna shoot a human? You seem to have a problem. I think we need to fix that.
Hmm.
Oy. Çok iyi kaçtık.
Watch out, Kara!
Ha de. Heh. Çok iyi kaçtık.
Come here, bitch.
Hop. Hay. Lan bir şey yap. Hadi. Bastım.
Stop, Dad! Don't hurt her!
Abi hadi artık yeter ya. Çok action oldu.
You do as I say!
Ay. Vurduk mu lan? Oğlum biz de... Heh, vurduk lan. Oğlum katil olduk lan. Lan ölmedi mi bu? Lan bu ne? Çok zordu yapması. Oğlum üstümüz başımız kanlı hep. Oğlum adamı da öldürdük lan. E burada otobüsler bedava mı? Demek ki devletin böyle bir servisi var. Kanka işte aykırı olunca böyle insan gibi oluyorlar demek ki yani. Değişik bir duygu, bilemedim şimdi. Yani ikisine de üzüldüm açıkçası. Oğlum çok action'lı bir şeydi ya. Kara Todd'u vurdu. Oha başka kaç tane seçenek var lan? Yuh, başka kaç tane seçenek var? He, silahı almaya da bilirdin diyor. Ee, silahı almadığım seçenekler şuradan falan gidiyor.
Yani ama birçok şeyi var, sonu var. Yani Kara Todd'u vurdu var. Başka şeyler de olabiliyor demek ki. Yani güzel. Bu bölüm biraz kısa oldu ama böyle olsun. Hem siz sıkılmayın hem e, maceralarımızı da yaşayalım. Öbür bölümleri biraz uzun tutarız. Sıkıntı yok. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone de olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.